Hayatınıza giren erkeğin doğru erkek olduğunu düşünüyor musunuz? Peki bunu anlamanın yollarını öğrenmek ister misiniz? Cevabınız evetse videomuzu izlemeye devam edin. Her kadın hayatında onu anlayan ve seven bir erkek olsun ister. Hayatına giren erkeğin doğru insan olmasını ister. Doğru erkeği anlamak, uzun vadeli bir ilişki için güven, uyum ve duygusal olgunluğu değerlendirmekle ilgilidir. İşte doğru erkeği anlamanın yolları. Birinci, sözleriyle davranışları uyumlu mu? Gerçekten ne düşündüğünü anlamanın en net yolu, söyledikleriyle yaptıklarının örtüşüp örtüşmediğini gözlemlemektir. Seni önemsiyorum deyip, seni önemseyen bir şekilde davranıyor mu? İki, zor zamanlarda yanında mı? Zor günlerde desteğini esirgemeyen biri, güvenilir bir partnerdir. Sadece iyi zamanlarda değil, stresli ve karışık dönemlerde de senin yanında mı? üç. Kendini geliştirmeye açık mı? Olgun erkekler hatalarını kabul eder ve gelişime açıktır. Eleştiri karşısında savunmaya geçiyor mu? Yoksa dinleyip çözüm arıyor mu? dört. Senin sınırlarına saygılı mı? Sağlıklı ilişkiler karşılıklı saygı üzerine kurulur. Hayır dediğinde buna saygı duyuyor mu? Yoksa baskı mı kuruyor? beş. Kendi hayatı ve hedefleri var mı? Kendi ayakları üzerinde duran bir erkek, ilişkide daha sağlam bir duruş sergiler. Hayatında seni merkezine alırken kendisini de ihmal etmiyor mu? altı. Empati yeteneği var mı? Empati kuran erkek, duygularını anlamaya çalışır. Seni anlamak için çaba sarf ediyor mu? Yoksa kendi bakış açısından mı değerlendiriyor? yedi. İletişim şekli. Nasıl? Sağlıklı bir ilişki için iletişim şekli çok önemlidir. Seni dinliyor, anlamaya çalışıyor ve duygularını dürüstçe ifade ediyor mu? sekiz. Sana saygı ve değer gösteriyor mu? Küçümseme, alay ya da pasif agresif davranışlar uzun vadede kırıcı olabilir. Sana her ortamda değerli hissettiriyor mu? İlişkide doğru kişi olmak sadece karşı tarafla ilgili değil, aynı zamanda senin ihtiyaçlarını ve sınırlarını bilmenle de ilgilidir. Videoda anlatılanlara dayanarak sizin hayatınızdaki erkek doğru erkek mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.